Evet, Antakya bir sular şehri ve ılıman bir mevsimin yaşandığı muhteşem bir şehir. Evet, depremler bu şehrin her zaman yeniden yapılmasını sağlamış. Sıfırdan bir daha şans vermiş bu şehre. Ama biz e, hep tarım arazilerinin üzerine evler yapmışız ve büyük yıkımlara sahne olmuş dolayısıyla da. Şimdi insanlar neden bu şehri seçmiş? Suyu için seçmiş, rüzgarı için seçmiş. Peki bu sulara biz ne yaptık biliyor musunuz? Bu suları biz tekrar üzerine beton dökmek suretiyle şehrin altına yaymaya devam ettik. Şu anda inşaatların altı olduğu gibi su. Herkes zannediyor ki bu yağmur suyu. Yağmur suyu değil, bizatihi içmelik birinci sınıf su bunlar. Bu suları kullanamadık, bu suları değerlendiremedik. Bu kadar enkazlar kazıldı, bunları değerlendiremedik. Paladyumun altındaki suyu üzerine beton dökmek suretiyle kapattık. Ee, buna hayır böyle değil diyebilirler ama bununla ilgili bir açıklama bile yapılmadı. Üzerine evet bir e, ihtiyaç şu anda iş yerleri yapıldı ama daha sonrasında onlar geçici iş yerleri. Daha sonra bu suyun değerlendirilmesi lazım. Bu muhtemelen soğuk su istikametinden gelen, başka yerlerden de beslenen, Habibi Neccar'dan gelen muhteşem sular bunlar. Büyük İskender'in Darius'la yaptığı savaş sonrasında söylediği bazı cümleler var. Diyor ki ben annemin memesinden aldığım o sütün lezzetini burada Antakya'da içtiğim sudan aldım diyor. Dolayısıyla buraya yerleşeceğim diyor. Adam buraya yerleşmeye karar veriyor. Fakat ailesi onu çağırıyor Roma'dan. Dolayısıyla tekrar geri dönüyor. Ben bunu değerli bir Antakyalı kardeşimin çevirdiği Libanius'un kitabından alarak söylüyorum. Kafamdan sallamıyorum yani. Ondan sonra o sular üzerine diğer komutanlar da araştırmalar yapıyor ve sahip çıkıyorlar sulara. Hatta sunaklar yapılıyor. Hatta e, yani ibadethaneler yapılıyor o suların çevresine. Biz ne yapıyoruz? Bu sular depremden sonra gün yüzüne çıkıyor, üzerini örtüyoruz. Halbuki yarın öbür gün olabilecek savaşlar su savaşları olacak. Şehirde bir şeyi planlarken göstermelik şeylerle uğraşmayın. Yani e, bir an önce insanlara evimizi yapmak en önemli meselemiz ama bir de gerçekten dünya için en önemli olan şeyi ihmal etmeyin. Suyu koruyun, kollayın, kirletmeyin ve insanların kullanımına açın. Bu şehir sular şehri. Sular şehrinde insanların günlük sularını kesmeyin mesela. O suları depolamanın yolunu bulun. O suları kullanmanın yolunu bulun ve o sularla gerekirse parklar yapın. Asi kenarında kocaman alanlar var. Oraya iş yeri değil. Ne yapın? Sularla Süsleyebileceğiniz fuar alanları yapın. Ya da başka şeyler yapın. İnsanlar gelsin orada İstanbul'da Hatay günleri değil, Hatay'da Hatay günlerini yapın. Yani İstanbul'da Hatay günlerinin bu memlekete hiçbir faydası yok. Kendi ürününü İstanbul'daki insanlara e, benimsetip orada Hataylı olmayan insanların o işleri öğrenip bu işi orada yapmasını sağlıyorsunuz. Ya da başkaları geliyor sizin İstanbul'da Hatay günleri, Ankara'da Hatay günleri, başkentte Hatay günlerinde sizin mallarınızı başkaları satıyor. Önemli olan bu şehre insanları taşımak, bu şehrin değerlerini bu şehirde, bu şehrin otelcisiyle, bu şehrin esnafıyla beraberce kurgulamak ve para kazanmak. Tabii fırsata dönüştürmeden. Adımızı da çıkartıyorlar sonra oteller bilmem ne kadar para diye. Evet, yaparlar, onu da yaparlar. İnsanımızda da nankör çok ama e, şehir dışından gelen insanların da bu kadar sorun varken otel fiyatlarını aktarması da doğrusu çok da doğru değildi. Yani neremize baksak nerem doğru ki demiş ya deve. Neremiz doğru ki bu şehre sahip çıkacak baba yiğitlere ihtiyaç var. Namuslu insanlara ihtiyaç var. Şu S T K'larımızın basiretsizliği e, ve kamu kurumlarının etrafını saran bilirkişi rolünden artık sıyrılması ve yeni insanların, vizyon sahibi insanların artık bu şehirle ilgili konuları gündeme getirmesi gerekiyor. Teşekkürler.